Bahçemizin kullanım alanı sadece kendimize ait olan alan bu taşlara kadar sınırlı. Barbekü kendimize yine ait. Burası dıştan cephe olarak tamamen müstakil girişli. Hepsi de birbirinden bağımsız. Burası da cam balkonla kapatılmış. Çift cepheli. Panjurlarına kadar her şey mevcut. Hemen girişte sağ tarafta banyomuz. Ve salon ve mutfak. Şöminemiz de mevcut. Evin içi komple yenilenmiş, tadilatı yapılmış. Burası bizim bahçemize bakıyor. Buradan da kapalı balkonumuza çıkıyoruz. Yine burada barbekü alanımız var ama kapatılmış olarak duruyor. Burası komple cam balkonla kapatılmış. Buradan birinci kata çıkıyoruz. Sağ tarafımızda bir tane tek kişilik yatağımız, klimamız. Burası büyük yatak odamız.
Yine burası da şöminenin aynı şekilde sıcaklık vereceği şekilde odaları ayarlanmış. Burada da üçüncü yatak odamız var. Burada bir balkon. Yine burada da tuvalet ve banyomuz mevcut. Bu katta 3 tane yatak odası ve bir de banyomuz var. Şimdi ikinci kata çıkıyoruz. Burası çamaşır makinesi ve çamaşır kurutma makinesi olarak ayarlanmış. Burada da fazla eşyalar konmuş. Yani 4 oda, bir salon, mutfak. Yine burada da klimamız var. Buradan terasa çıktığımızda geniş bir teras alanımız var. Orası arka yola bakan taraf. Burası da bahçe tarafı, havuz tarafına bakan cephe. İçi komple, dışı da aynı şekilde yenilenmiş. Tadilatı yeni bitmiş. Enerjisine kadar her şey mevcut.